İlk oyun derken bundan 2 saat önceki oyun mu?
Aman aman.
İlk oyun hangisiydi acaba? Şey değil mi?
Bunun şunu dedin ya merdivendeki.
Etkinlikte değil mi? O mu?
Aynen aynen aynen.
Tepe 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 tepe.
Ah be Turgay abi. Niye pusuyorsun orada abi? Ama sen canın sağ olsun bu arada.
Dayı
İzleyici öleceksek izleyicimize ölelim.
Hocam
kaç metre havan atsa ya.
Gitmez ya herhalde.
Marked a location.
Benim bura 385, senin oraya 300'dür belki.
Tepe ya.
Ha.
Harita niye açılmıyor?
İki mi baydınız oradan? Dördü de orada mı acaba?
3 orada abi.
orada.
Net. 3 net, net orada 3.
Tamam. Bir mi kayıp?
Ya ben 3 gördüm. Hoho. Bence onlar 4 ya. Hoho.
Hı.
Çekemiyoruz mu ya?
Yok.
Bak şimdi donduracağım, adam vuracak, izleyin bak.
Heh.
Hocam bunda AMR var.
Dayı mermilerini alabilir misin?
Alırım. Dur çalacağım.
Marked a location.
Kaç metre?
Atma oğlum atma.
La Akın şuraya gelsen gitmez değil mi diyorsun hava?
Render bug'ında ya bu.
Havaya mı gidiyor?
Nereye abi?
Benim bura 200 metre yazıyor ya.
Bakayım abi.
Şunlar bir havanla al diye şey yapıyorum da. He.
Alan dışı kaldılar ki, alan dışı. Dayı bırakma orayı dayı.
Bırakmayacağım bırakmayacağım.
Neresi